Antalya'nın Manavgat'ta terfi istasyonunda meydana gelen arıza nedeniyle yaklaşık 2 saat kanalizasyon suları Manavgat Irmağı'na karıştı. Bölgede Manavgat Irmağı'nın rengi sarıya dönüşürken, etrafa pis kokular yayıldı. Manavgat Sahil Güvenlik Komutanlığı ekipleri, kanalizasyon sularının karıştığı bölgeden numune alarak incelemeye gönderdi. Tur tekneleri ve balıkçı kayıklarının barınak olarak kullandığı bölgede yaklaşık 2 saat boyunca ırmağa bırakılan kanalizasyon suları, Manavgat Irmağı'nda su seviyesinin düşük olması nedeniyle geniş bir bölgeyi etkisi altına aldı ve suyun renginin sarıya dönüşmesine neden oldu. Bir anda kanalizasyon sularının bulundukları alandan ırmağa akmaya başladığını söyleyen vatandaş, görüldüğü gibi ırmağın rengi sarı ve etrafa çirkin kokular yayılıyor. Burası teknelerin turist indirip bindirdiği bir bölge. Tur tekneleriyle gelen turistler az önce geçerken burunlarını elleriyle kapatmak zorunda kaldılar şeklinde konuştular.
Yaklaşık bir saattir kanalizasyon ırmağa boşalıyor. Gördüğünüz gibi her taraf pislik içerisinde. Durum bu. Gerekli yerlere aranıldı ama daha ilgilenen yok. Manavgat'ın göbeğinde turizm merkezinde kötü bir olay. Yani çok kötü bir olay. Şu andaki ırmağın durumu zaten su akmadığı için, ırmak akmadığı için gördüğünüz gibi tur teknelerimize doğru hep turizm bölgesinde az önceki turistler bile geçerken burunlarını kapatarak geçip ve rezilliği görerek geçtiler yani. Yazık. Manavgat'ın turizm cennetine yazık. Çok kötü bir olay.
Vatandaşın ihbarı üzerine olay yerine gelen Manavgat Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı ekip, kanalizasyonun aktığı yerden ve ırmağın değişik noktalarından su numunesi alarak inceleme yapılması için laboratuvara gönderdi. Bölgenin çekimlerini de yapan Sahil Güvenlik Komutanlığı ekipleri, kanalizasyon sularının terfi istasyonundan bırakıldığını belirleyerek rapor hazırladı.
Düşüncede, zamanla düşüncede.
Yaklaşık 2 saat boyunca Manavgat Irmağı'na akan kanalizasyon suyu, görevlilerin terfi istasyonuna gelerek suyu kapatmasının ardından kesildi. Görevliler terfi hattında bulunan cihazların elektrik dalgalanması durumunda zarar görmemesi için kendisini korumaya aldığını belirterek, bu süreçte taşan kanalizasyon sularının ırmağa aktığını, konunun kendilerine bildirilmesinin ardından kısa sürede gelerek cihazları yeniden faaliyete geçirdiklerini ve her şeyin normale döndüğünü dile getirdiler.